Tut şuradan lan.
Yok yok bana versin ona.
Tut şuradan. Tut şuradan lan.
Ha böyle kalsın ha yerde.
Muaviyem de böyle
Dur Mehmet.
Pes mi
Hayır.
İşte ben bunların eline koydum.
satıcım seni?
İşte bunlar bakayım bana değil. Değil, ha. İşte yavrum bunlara bakayım. Mühtecim yavrularım bunlar işte benim yavrularım.
Üç oğlum üç kızım var.
Evlatlarımdan bir hayır kalmadı. Aha bunlar benim yavrularım. Oy oy.
Kaçı kız kaç oğlan ya?
Oy yavrularım, oy yavrularım, oy.
Kaçı kız kaç oğlan?
Oy. Sekiz tane, sekiz tane büyüttüm aşağı yolladım.
Bir erkek hepsi kız.
Şimdi bu da sekiz tanesi daha. İşte bunların eline kaldım. Evlattan kızdan hayır kalmadı.
Düşerler ha.
Büyük oğlum hiç bakmayayım sana.
Büyük oğlum hiç bakmayın. Beni kandırdı. Verim dedi imza attırdı. Hiç beş kuruş vermedi.
Pazartesi mahkemeye git.
Mahkemeye gideceğim zaten gözleyim. Güzel kağıt vericilerse Fatma'nın ikisi. Kalan elişer kağıt verici o da yüz kağıt verirse gitmeyeceğim. Müsaade.
E ne diyeceksin ya mahkemeye mi vereceksin ya?
Ha?
Düşürler düşürler.
30 dönüm tarlayı imza attırdılar. Beş kuruş vermediler diyeceğim. Aa işte ben bunları yavrularım bunları besleyeyim ha ben. Aa yavrularım bu oldu. Ay yavrularım. Kurban olam size. Oğlandan uşaktan hayır kalmadı. Yavrularım kurban olam yavrum size. Oy oy. Oy yavrularım oy. Oy.
Gözüm ağrıdı lan.
Oy. Sekiz tanesini büyüttüm aşağı yolladım bu da sekiz tane.
Benim gözüm ağrıdı. Sekiz git sekiz gel.
Hükümete gideceğim.
Git lan ana.
Tamam.
O Hasan iki.
İşte ben bunlarla büyüdüm ha.
Da anam değil.
Ha. Hele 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 hele.
Hasan benimki bu.
Ha.
Lan gözün niye kapandı senin?
Atayım ben ayarı.
Gözleri açılık baksana gözleri açılık hele.
Abi de bu benim.
Hele bu benim baksana güzelliklerine hele.
Böyle
Hele hele yanıma gel hele kucağıma aldım da.
Aa.
Gözleri açık.
Sıcak yer arıyorlar.
İkisi de bir günde doğurdu ha.